Burası Malecon Caddesi. Bu cadde trafiğe kapalı 5 kilometre boyunca sahile paralel giden bir kordon. Bir tarafında deniz, bir tarafında rengarenk dükkanlarla dolu çok keyifli bir yer. Ama benim ilgimi en çok çeken şey sahil boyu olan heykelleri. Puerto Vallarta'nın en büyük kilisesindeyiz şu anda. Burası Lady Guadalupe Kilisesi. 1930'da inşaatı başladı. 1940'a kadar sürdü. 10 sene boyunca inşa etmek zorunda kaldılar da çok güzel detaylar var. Sol tarafta Richard Burton'ın evi, sağ tarafta da Elizabeth Taylor'ın evi. İkisi aslında burayı bir destinasyon haline getiren aşk hikayenin sahipleri. Aradaki köprüyü aşklarının simgesi olarak yapmışlar. İki evi birbirine bağlamak için ve burası aşk köprüsü olarak biliniyor. Belki dünyanın en meşhur aşklardan birinin kalıntıları. Burası sanat dolu bir şehir. Bunu defalarca söyledim. Ama bunun bir örneği daha var. Burası çok özel bir park. Mozaik Parkı ya da İspanyolca'da Los Azulejos. <laughs> Şu anda Puerto Vallarta'nın en keyifli, bana göre öyle söyleyeyim, yapabileceğiniz en keyifli şeyi yapıyoruz. Biz yunusların peşindeyiz ama yunusları gidip bir parkta görmeyeceğiz, doğada göreceğiz ve onlarla yüzme şansımız olacak. Buradaki bilim insanları bunları takip ediyor ve onların hakkında bize bilgi veriyor. Yani biz resmen dersteyiz ve onlarla birlikte şu anda denize çıkıyoruz. İki tane yunus toplumun arasında kaldık. Önden anneler gitti, arkadan ergenler ve erkekler geliyor. Şu anda çok güzel bir şekilde yakın temas olabilme noktasındayız. Çünkü onlar hep birbirlerine gidip gidip geleceklermiş. Bakalım sıra bana gelsin istiyorum. <laughs> İki tane erkek olduğunu düşündükleri, çünkü machoymuş bu. <laughs> Buradaki adları, erkek yunusların adlarına macho diyorlar. Onlar yanımdan yüzdüler, iki tane alttan ve ses çıkarıyorlar. Yüzerken daha çok denizin altında görüyorsun onları. Denizin üstünde çünkü çok yakından, yani bize alışık olmadıkları için girmiyorlar ama deniz altında bayağı yakından geçtiler. İnanılmaz <laughs> güzel bir şeydi bu. Seslerini duymak da ayrı bir şey oldu. <laughs> Altta iki sesler var. <laughs>